Ses. Sesleneme. Kanal çok yeni ama içeriklerde çeşit oluşturmak istiyorum. Sizin önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu olacağım. Ve bugün erkek arkadaşımın korkunç bir sırrı var. Benim değil. Benim erkek arkadaşım yok. Eğer olsaydı haberiniz olurdu, tamam mı? Neden kendimi şu an suçlu hissediyorum? Evet, videonun adı bu. Bu arada videolarıma ilgi gösteriyorsunuz. Bundan dolayı teşekkür ederim. Bu videoyu da bir like atmayı unutmayın. Bugün yapacağımız şey yine bir hikaye dinlemek. Neden mi yapıyoruz bilmiyorum <laughs> ama çok eğlenceli. O zaman arkanıza yaslanın ve hikaye zamanı. Bak şimdi öncelikle bu arka planda neden artı 18 yazdığını merak ediyorum. Tamam neyse, sorgulamıyorum ve videoya başlayalım.
Merhaba, ben Mika. Lisedeyim ve aynı zamanda okulumuzdaki en güzel ve en popüler kızlardan biriyim.
Pah, götüm. Hiç de güzel değil. Şu tipe bak. Klasik olarak. Merhaba Mika, ben de Türkcan. Aradım Mika ise.
Abartmıyorum. Pompon kız takımının kaptanıyım. Ve evet, istisnasız tüm erkekler bana çıkma teklif etmek istiyor.
Vay. <laughs> Götüm.
Merhaba, ben Mika. Bütün kızlar beni kıskanır çünkü çok güzelim. Ve bütün erkekler benimle çıkmak ister çünkü harikayım.
Kısacası bayağı yoğunluk beni bekliyor. Şu an antrenmana yetişmeye çalışıyorum.
Baksan.
Vay be, habere bak. Takımımıza yeni muhteşem bir oyuncu katılmış.
<laughs> Bu mu? Bu mu muhteşem? Ben kıskanıyorum herhalde.
Geniş omuzlar, güçlü kollar, siyah saçlar, rüya gibi.
Bu ben değil miyim ya? <sighs>
O günden itibaren saldırıya başladım. Ulaşılmaz mıydı her zaman çok ciddi, özlü, acımasız. Ama
Bu ne demek lan? <laughs> Bu ne demek? Bu ne anlama geliyor bu kelimeler?
tabii onunla hemen tanıştım. Onu okulumuzla tanıştırmayı teklif ettim. Öğle yemeğinde onunla aynı masaya oturdum. Derslerine yardım ettim ve hatta onunla kütüphaneye gittim. Bir gün maç vardı. Belirleyici sayıyı o attı. Hemen sonra kendimi onun boynuna attığım için çok mutluydum. Beni kaldırdı ve öptü.
Yavaş yavaş yavaş, bir saniye.
Sahada
Hop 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 bir saniye. Bak, aile dostu içeriği. Bakın böyle şeylere alışmış olmanız lazım, <laughs> tamam mı? Benim kanalımdaysanız bu tarz şeylere alışmış olmanız lazım. O yüzden aile dostu içeriğimiz bu yönde ilerliyor, tamam mı? Bu aslında bizim aile dostu içeriğimizin bir parçası.
stadyumun ekranında gösterildi. Okul gazetesinin ön sayfasını süsledi ve herkes birlikte olduğumuzu ve mutlu olduğumuzu biliyordu.
Ama siz de yani... <laughs> Bu ne? Peki bu ne? Ha kardeşim? Hop. Ho ho ho. Ho ho. Çok iyi. İşte böyle. Camdan komşu gördü. <laughs>
Her zaman ve her yerde birlikteydik. Sürekli onun aslan gibi ne kadar güçlü olduğunu, her zaman ileriye doğru koştuğunu ve herkese vurduğunu, gerçek bir forvet olduğunu düşündüm.
Vay be. Erkek alfa işte, alfa görün, alfa görün, tamam mı? Örnek alın kendinize böyle kişileri. Benim gibi. Tamam mı?
Ama bir gün rugby takımımızın koçu yanıma oturdu. Maçı birlikte izledik ve aniden şöyle dedi. Ona iyi bak, çok çaresiz, durumu çok kötü.
Vahim. Çocuk kanser. Çocuk ölüyor. Çocuğun kalp yetmezliği var. Hemen kalbini ona vermelisin. Ama benim kalbim zaten onda. Oo.
Durduk yere kendini tehlikeye atıyor. Sana hiç vurdu mu? Şok mu olmuşsun?
Sana hiç vurdu mu? Ne? Çocuk bir psikopat. Anlamalıydım. En başından anlamalıydım. Çocuk psikopat. Kızı doğrayacak. Organ mafyası.
Hepimize çok yardım edeceksin. Bir de herkes de duş almıyor, nedenini biliyor musun?
<laughs> Ne? Surat ifadesine bak, şaşırdı. Herkes de duş alan var mı? Hani hep beraber böyle duş alan var mı?
Biz sadece sinemaya gidiyor, sarılıyor ve öpüşüyoruz.
Her videomda birileri öpüşmek zorunda değil mi? Bak her videomda birileri öpüşmek zorunda. Beraber duş alıp almadığınızı sormuyor bence.
Bunu nasıl sorabilirsin? Kafamda düşünceler.
Çok basit. Bir önceki videodaki gibi. <laughs> Merhaba tatlı çocuk. Acaba sorabilir miyim? Benimle duş alır mısın?
Bilmiyorum, birlikte duş almıyoruz.
Ne? Aa! Hayır. Bak orada dur, tamam mı? Bak aile dostu içerik. Bu aile dostu bir videodur. Bu herkes tarafından izlenebilecek, her yaş grubu tarafından izlenebilecek aile dostu bir video, tamam mı? Bunu bozmanıza izin vermeyeceğim. Bunu bozmanıza izin vermeyeceğim.
Bir yabancı gibi dışarıdan kendi sesimi duydum. Özür dilerim, ben... Evet, bunu sana sormamalıydım.
<laughs> Evet. <laughs> Beraber duş alıyor musunuz diye sormamalısın.
Kızma, senin hakkında böyle bir şey düşünmüyorum diye cevap verdi koç. Çok utandı ve hemen ayrıldı.
Baksan.
Onu
Şerefsiz koç, pislik koç. Ne yapıyorsun lan sen? Koç. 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 <laughs> K'yi çıkar.
işte bana doğru geliyor. Bakışım sonunda dudaklarından ayrıldı.
O reis.
Onu baştan aşağıya süzdüm ve buna değdi.
<laughs> Bak hala buna dedi diyor. Kızım sen deli misin?
Geniş omuzlar, güçlü kollar, koyu saçlar, her şey muhteşem. Maçtan sonra her zaman mutlu bir sesi vardı. Arabaya bindik. Ona yakından baktım. Ellerinde morluklar, boynunda aşınma vardı.
Sen kafayı bozmuşsun. Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Nasıl ya? Bak bu bir, bak sakin ol. Bu bir rugby oyuncusu. Böyle şeyler gayet normal.
Evet, bu zor bir oyundu. Bu bir forvette muhtemelen bu yaralar normaldi. Günler geçti. Onu dikkatle izliyordum. Bazen çok mutluydu, bazen tamamen sessizdi. Her şeyi öğrenmem gerektiğini biliyordum. Maçtan sonra taraftarlarla konuştu ve takım maskotu ile fotoğraf çektirdi. Kısacası diğer tüm oyuncular duş alana kadar zamanı uzatıyordu ve böylece soyunma odasına gittiğinde kimse olmuyordu. Ben de biraz bekledim ve onun arkasından gittim.
Hayda, duşa tek mi giriyor? Ne yapıyorsun? Dur! Dur!
Kimsenin duşuna girmemelisin. Kimse duştayken onu izlememelisin.
Gözlerimi kapattım. Duş odasına girdim. Aniden gözlerimi açtım ve orada gördüklerim beni şoka soktu.
3 santimmiş. <laughs> Komik şakaydı bu arada. <laughs>
Oradan koşarak kaçtım. Soyunma odama gittim ve dolapların arkasına saklandım.
Ne gördün ki? Çok merak ediyorum bu arada. Ne olmuş olabilir yani?
Bu korkunç bir şeydi. Girdiğimde kanayana kadar
Kanayana kadar ne? Niye durdurdum ben orada? Devam etmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır. Hayır. Bak bir dakika. <laughs> Bu çok ilgimi çekti. Kendini kamçılayan, kendini kırbaçlayan, değişik kıyafetler içerisinde gülen birisi.
dakika sonra havluya sarılıp yanıma geldi. Üzerinde kan vardı. Bir şey demedim.
Aa yo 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 yo. Yo hayır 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 hayır.
Ama o çok sıradan bir tonla çok rahat şunları söyledi. Evet, ben bir mazoşistim.
Ben de et yemiyorum. Ben de mazoşistim.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Onu seveyim mi, tedavi mi edeyim? Kaçayım mı? Gerçekten yardımınıza
<laughs> Bir tokat da sen vur.